Hepinize tekrardan merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Uysal. Videonun başından ve kapak fotoğrafından görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BLASXT Phantom'ı alacağız. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, uzun zamandır video çekemedim, içerik üretemedim ama artık YouTube'a video çekmeye ve içerik üretmeye devam edeceğim. Tabii ki bu videoda ufak bir sıkıntımız var. Webcamsiz video olacak arkadaşlar. Bu yüzden tekrar kusura bakmayın. Ama bir sonraki video emin olun ki webcam olacak. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz üzere BLASXT Phantom mağazamda. Şimdi hemen alalım dostlarım. Hesabımda zaten 3721 VP var arkadaşlar. Hemen buradan geçelim, alalım bunu. Kaplamayı kullan diyelim. Arkadaşlar tabi video çekmediğim sırada skinler aldım, yağmacı bıçak aldım, sihirpunk şerif gibi şeyler aldım. Gece pazarına geldi. Hemen buradan ikinci seviyeye basalım dostlarım. 3'e de basalım dostlarım. 4'e de basalım. Arkadaşlar şu an radyantım zaten yok. Bugün rengini açmayacağım. Hemen buradan bir ölüm kalıma girelim. Dostlarım akşamları Kick'te yayın açıyorum. Kick yayın linkimi de açıklamada bulabilirsiniz. Beni oradan takip edebilirsiniz. Evet dostlarım, maçımızı bulsun. Hemen maçımızı oynayalım. Bu video çekmediğim süre zarfında ekipmanlarımı değiştirdim.
Karşılaşma bulundu.
Ekipman videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir kasamı değiştirdim. Kasamı yükselttim. Videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz dostlarım. Evet dostlarım, maçımızı buldu. Benim oynamak istediğim bir oyun olursa arkadaşlar açıklama yazabilirsiniz.
Ölüm kalım savaşı.
Kick'te yayın açıyorum bu arada.
Isınma zamanı.
Kick'e de gelmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz beni oradan da. Şöyle bir elimizi ısındıralım. Valorant hesabımın detaylı videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz sayın arkadaşlarım. BLASXT Phantom ben zaten seviyordum arkadaşlar. Mağazama bekliyordum. Hemen şöyle. Şu crosshair'ımızı bir değiştirelim ilk önce. Şuna geçelim. Dostlarım uzun zaman sonra ilk defa video çekiyorum. Üstüme biraz heyecan var. Bu yüzden kusura bakmayın. Kelimeleri kekeleyebiliyorum. Şu an çok ciddi oynamıyorum öyle kalım ısınma diye. Şu an skin'i biraz tanıtacağım arkadaşlar. Video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Beni de ekleyip birlikte rank girebiliriz. Genellikle hafta sonları daha çok yayın açıyorum ama hafta içi de açmaya çalışıyorum. Oradan da gelip beni takip edip destekleyebilirsiniz. Videoyu bir dakikalığına bölüyorum dostlarım. Bu videonun bir sponsoru var. Vatangame. Vatangame üzerinden Valorant puanlarınızı alabilirsiniz. Hatta benim linkimden kaydolursanız ve alışveriş yaparsanız çok güzel indirimler ve fırsatlar yakalarsınız dostlarım. Görmüş olduğunuz üzere fiyatlar çok uygun. Kış indirimleri başladı. Kış indirimleri bitmeden dostlarım alışverişinizi yapın. Tüm oyun puanlarını buradan alabilirsiniz app'in halinde. Çok uygun bir sitedir. Vatangame arada sırada çekilişler ve turnuvalar yapıyor. Yukarıda da görmüş olduğunuz üzere dostlarım Valorant turnuvası etkinliği var. Buraya katılıp birinci olursunuz, size çok güzel ödüller ve VP'ler var dostlarım. Bunlara katılın. Çekilişlere de katılın dostlarım. Güzel koltuklar, güzel mouse'lar veriyorlar. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Ben sorunu izole edeceğim, siz de yok edeceksiniz.
Az önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar, bu videonun sponsoru Vatangame.
Savaş.
Hadi gidip öldürelim şunları.
Vatangame'den benim linkim üzerinden alışveriş yaparsanız size indirimler ve güzel indirimler ve fırsatlar var sayın dostlarım. Güvenilir bir site. Benim kendim alışveriş yaptığım, kişisel alışverişimi yaptığım bir site dostlarım. Bütün oyun hesaplarını bulabilirsiniz. Şimdi ciddi oynayalım biraz dostlarım. Benim oynamamı istediğiniz bir oyun olursa yorumlara yazabilirsiniz. Biraz Phantom zaten sevdiğim bir skin. Uzun zaman sonra ilk defa da video çektim. Arkam var. Şöyle dostlarım. Bu Phantom'un da bu oyunu sevmiyorum dostlarım. Kafa attım 124 vuruyor. Hiç hoşuma gitmiyor bu. Almak istediğiniz bir skin varsa benim yorumlara yazabilirsiniz. Ya da oynamak istediğim bir oyun varsa yine yorumlara yazabilirsiniz.
Gereksiz.
Hemen şöyle hızlıca bitirelim şöyle kodumu. Çık oradan be, yapma onu be.
Kıpırdama.
Şu sağda. Phantom'u da oynuyorum. Vandal'ı da oynuyorum ama Vandal bir tık daha fazla oynuyorum. Hissiyatı güzel dostlarım. Ya almak istiyorsanız tavsiye ederim. Tamam, bir skin daha bekliyorum ama onu bu videoda söylemeyeceğim.
Geber.
Ezip geçiyor.
Hadi önüme adam gelsin de. Arkam var. Artık eğimimi daha da geliştirdim dostlarım.
Önemsiz.
Eski gibi değil eğimim. Biz de büyüdük, olgunlaştık artık, sesimiz de değişti. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan içerik üretmeye, video çekmeye devam edeceğim. O ne ya, koçarak vs atıyor.
Git başımdan.
Şurada bir var mı, yok. İşte. Çık. Bununla uğraşılmaz. Al işte. Dostlarım, hesabımın detaylı videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Mükemmel.
Dediğim gibi. Yayınlarda hikayeli oyunlar da oynuyoruz. Normal oyunlar da oynuyoruz. Bazen ranked oynuyoruz. Yani değişiyor ne oynadığım. Sohbet ediyoruz bazen. Kick kanalımın linkini aşağıda bulabilirsiniz dediğim gibi.
10 öldürme kaldı.
Şuradan.
Skin'in hissiyatı güzel arkadaşlar. Zaten beğendiğim bir skindi.
Bu dört.
Skin'le ilk belamızı atıyoruz mu? Bu videoda webcam olmadı arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi hatırlatayım. Videoda webcam olmadı. Belamızı atamadık ama
Tam isabet.
bir sonraki video emin olun ki webcam olacak. Odin oynuyor işte. Ölüm kalım girip Odin oynayan tipler de var. Toksik tipler.
Deadlock halledildi.
Bana gel. Ben elimi ısıtmadan girdim dostlarım. O yüzden şu an çok iyi vuramıyorum ama. Lan oğlum.
Claw devre dışı.
Geldi.
Çok yazık. Yazık.
Ölüm kalım da ses mi kasıyorsunuz diyeceksiniz ama dostlarım yani ses kendimiz alabiliyoruz zaten.
5 öldürme kaldı. Bu 3.
Bela gelir mi? Bu skinle ilk belamız. İşte bana adam çıkmıyor dostlarım. Dediğim gibi tekrar çekilişler yapacağız. Bir ara çekiliş yapmıştık bilirsiniz. Amına ucube diyor ama Chamber daha çok ucube, Odin oynuyor.
Bir öldürme kaldı.
Ay. Rezillik.
Üzgünüm ufaklık.
O ne ya? Çık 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 çık. Vurdu ve bitti maç dostlarım.
Fena değil.
İlk skinimle 32 vurdum.
İyi bile sayılır.
Güzel.
Ama mükemmel olmalı.
Blast Phantom'u seviyorum zaten. Dediğim gibi dostlarım bu videonun da sonuna geldik. Vatangame üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Benim linkim üzerinden alışveriş yaparsanız size daha iyi fırsatlar ve indirimler gelecek. Benim linkim üzerinden kayıt olmanız gerekiyor. İlk videomdu uzun zaman sonra biraz heyecan var üstümde, kusura bakmayın. Kick hesabım açıklama linkinde. Oradan da gelebilirsiniz dostlarım. Orada yayın açıyorum. Hafta sonları daha uzun yayın açıyorum ama hafta içi çok açamıyorum dostlarım. Biliyorsunuz okullar var. Bu yüzden arkadaşlar Kick yayınımı dediğim gibi tekrar heyecan var üstümde. Çok iyi konuşamıyorum. Kick açıklama linkinde bulabilirsiniz. Şu an ekranda Instagram hesabım var. Kick hesabım var. Aşağıdan abone olup video beğenmeyi unutmayın. Tekrar dediğim gibi içerik üretmeye, video çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz dostlarım. Bay bay.